Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nübüvvet beşerde zaruriyedir. Karıncayı emirsiz, arıları yasupsuz bırakmayan kudret-i ezeliye elbette beşeri de bırakmaz şeriatsız nevisiz. Sırr-ı nizam alem böyle işler elbette. Meleklerde miraç, insanlarda şak-ı kamer gibidir. Bir miracı kerametle melekler gördüler el-hak ki müsellem bir nübüvvetten muazzam bir velayet var. O parlak zat Burak'a binmiş de berk olmuş. Kamervari seraser alemi nuru da görmüştür. Bu şehadet aleminde münteşir insanlara hissi büyük bir mucize nasıl ki inşakal kamerdir. Bu miraçtır. Alem-i ervahtaki sakinlere en büyük bir mucize ki Sübhanellezi esradır. Kelime-i şehadetin bürhanı içindedir. Kelime-i şehadet vardır iki kelamı birbirine şahittir. Hem delil ve bürhandır. Birincisi saniye bir bürhan-ı lümmidir. İkincisi evvele bir bürhan-ı innidir. Hayat bir çeşit tecelli vahdettir. Hayat bir nuru vahdettir. Şu kesrette eder tevhid tecelli. Evet bir cilve-i vahdet eder kesretleri tevhid ve yekta. Hayat bir şeyi her şeye eder malik. Hayatsız şey ona nispet ademdir cümle eşya. Ruh vücudu harici giydirilmiş bir kanundur. Ruh bir nurani kanundur. Vücudu harici giymiş bir namustur. Şuuru başına takmış. Bu mevcut ruh şu makul kanuna olmuş iki kardeş, iki yoldaş. Sabit ve hem daim fıtri kanunlar gibi ruh dahi hem alemi emir, irade, hem irade vasfından gelir. Kudret vücudu hissi giydirir, şuuru başına takar. Bir seyale-i latifeyi o cevhere sadef eder. Eğer envadaki kanunlara kudret-i halık vücudu harici giydirse, her biri bir ruh olur. Ger vücudu ruh çıkarsa, başından şuuru indirse, yine layemut kanun olur. Hayatsız vücut adem gibidir. Ziya ile hayatın her biri mevcudatın birer keşşafıdır. Bak nuru hayat olmazsa vücut adem aluttur, belki adem gibidir. Evet garip yetimdir, hayatsız ger kamerse. Hayat sebebiyle karınca küreden büyük olur. Ger mizan-ı vücutla karıncayı tartarsan onda çıkan kainat küremize sıkışmaz. Bence küre hayvandır. Başkalarının zannınca meyit olan küreyi ger getirip koyarsan karıncanın karşısına, o zişur başının nısfı bile olamaz. Nasraniyet İslamiyet'e teslim olacak.
Nasraniyet intifa-i istifa bulacak, İslam'a karşı teslim olup terk-i silah edecek. Mükerreren yırtıldı, purutluğa ta geldi. Purutluk da görmedi ona salah verecek. Perde yine yırtıldı, mutlak dalale düştü. Bir kısmı lakin bazı yakınlaştı tevhide, onda felah görecek. Hazırlanır şimdiden yırtılmaya başlıyor. Sönmese safet bulup İslam'a mal olacak. Bu dehşetli harbi umumi neticesindeki vaziyete işaret eder. Belki ikinci harbi umumiden tam haber verir. Bu bir sır azimdir. Ona remz-i işaret Fahri Resul demiştir. İsa şer'imle amel edip ümmetimden olacak. Tebai nazar muhali mümkün görür. Meşhurdur ki yiğidin hilaline bakardı cemaat-i kesire, kimse bir şey görmedi. Zevali bir ihtiyar yemin etti ki gördüm, halbuki gördüğü kirpiğin tekavvüz etmiş beyaz bir kılıydı. O kıl oldu onun hilali. O mukavves kıl nerede, hilal olmuş kamer nerede? Ger anladın şu remzi, zerrattaki harekat, kirpik aklın olmuş birer, birer kılı zulmettar, kör etmiş maddi gözü. Teşkili cümle enva failini göremez, düşer başına dalal. O hareket nerede, nazam-ı kevn nerede? Onu ona vehmetmek muhaldir, ender muhal. Kur'an ayna ister, vekil istemez. Ümmetteki cumhuru hem evamın umumu, bürhandan ziyade mehazdeki kutsiyet, şevk-i itaat verir, sevk eder imtisale. Şeriat %90'ı müsellemat-ı şer'i, zaruriyat-ı dini birer elmas sütundur. İçtihadi, hilafi, fer'i olan mesail yüzde ancak 10 olur. 90 elmas sütunu 10 altının sahibi. Kesesine koyamaz, ona tabi kılamaz. Elmasların madeni Kur'an ve hem hadistir, onun malı oradan her zaman işlemeli. Kitaplar, içtihatlar Kur'an'ın aynesi yahut dürbün olmalı. Gölge vekil istemez, o şems-i muciz beyan. Mübtil batılı hak nazarıyla alır. İnsandaki fıtratı mükerrem olduğundan kasten hakkı arıyor. Bazen gelir eline, batılı hak zanneder, koynunda saklıyor. Hakikati kazarken ihtiyarı olmadan dalal düşer başına, hakikattır zanneder, kafasına geçirir. Kudretin ayneleri çoktur. Kudret-i Zülcelal'in pek çoktur miratleri. Her biri ötekinden daha eşref ve eltaf pencereler açıyor bir alemi misale. Sudan havaya kadar, havadan ta esire, esirden ta misale, misaldan ta ervaha, ervahtan ta zamana, zamandan ta hayale. Hayalden fikre kadar muhtelif ayneler daima temsil eder şuunat-ı seyyale. Kulağınla nazar et ayne-i havaya, kelime-i vahide olur milyon kelimat, acip istinsah eder o kudretin kalemi şu sırrı tenasülat.
Temessülün aksamı muhtelifedir. Aynede temessül munkasım dört surette. Ya yalnız hüviyet, ya beraber hasiyet, ya hüviyet hem şule-i mahiyet, ya mahiyet hüviyet. Eğer misal istersen işte insan ve hem şems, melek ve hem kelime. Kesifin timsalleri aynede oluyor birer müteharrik meyit. Bir ruh-u nuraninin kendi miratlarında timsalleri oluyor birer hayy murtabıt. Aynı olmazsa eğer gayrı dahi olmayıp birer nur-u münbasıt. Ger şems hayvan olsaydı olur harareti hayatı, ziya onun şuuru şu havassa maliktir aynede timsali. İşte budur şu esrarın miftahı. Cebrail hem sidrede, hem sureti dihiyede, meclis-i nebevide. Hem bilir, hem kim bilir kaç yerde. Azrail'in bir anda Allah bilir kaç yerde ruhları kabzediyor, peygamberin bir anda hem keşfi evliyada, hem sadık rüyalarda ümmetine görünür, hem haşirde umum ile şefaatle görüşür. Velilerin abdalı çok yerlerde bir anda zuhur eder görünür. Müstahit müçtehit olabilir, müşerri olamaz. İçtihadın şartını haiz olan her müstahit ediyor nefsi için. Nas olmayan da içtihat ona lazım gayre ilzam edemez. Ümmeti davetle teşri edemez. Fehmi şeriattan olur, lakin şeriat olamaz. Müçtehit olabilir fakat müşerri olamaz. İcma ile cumhurdur, sike-i şer'i görür. Bir fikre davet etmek, zan-ı kabul-ü cumhur şartı evvel oluyor. Yoksa davet bidattır, reddedilir, ağzına tıkılır, onda daha çıkamaz. Nur akıl kalpten gelir. Zulmetli münevverler bu sözü bilmeliler. Ziyayı kalpsiz olmaz nuru fikir münevver. O nur ile bu ziya mezc olmazsa zulmettir, zulüm ve cehli fışkırır. Nurun libasını giymiş bir zulmeti müzevver. Gözünde bir nehar var, lakin ebyaz ve muzlim. İçinde bir sevat var ki bir leyli münevver. O içinde bulunmazsa o şahpare göz olmaz, sen de bir şey göremez. Basiretsiz basar da para etmez. Ger fikreti beyzada süveyda-i kalp olmazsa halita-i dimai ilim ve basiret olmaz, kalpsiz akıl olamaz. Dimağda meratibi ilm muhtelifedir mültebise. Dimağda meratip var. Birbiriyle mültebis, ahkamları muhtelif. Evvel tahayyül olur, sonra tasavvur gelir. Sonra gelir taakkul, sonra tasdik ediyor, sonra izan oluyor. Sonra gelir iltizam, sonra itikad gelir. İtikadın başkadır, iltizamın başkadır. Her birinden çıkar bir halet, salabet itikattan, taassup iltizamdan, imtisal izandan, tasdikten iltizam, taakkulde bir taraf, bir behre tasavvurda.
Tahayyülde safsata hasıl olur. Mezcine eğer olmaz muktedir. Batıl şeyleri güzel tasvir etmek herdemde safi olan zihinleri cerhtir hem idlali. Hazm olmayan ilim telkin edilmemeli. Hakiki mürşid-i alim koyun olur, kuş olmaz. Hasbi verir ilmini, koyun verir kuzusuna, hazmolmuş musaffa sütünü. Kuş veriyor ferhine, luab alut kayını. Tahrip esheldir, zayıf tahripçi olur. Vücudu cümle ecza şart vücudu küldür. Adem ise oluyor bir cüz'ün ademiyle tahrip eshel oluyor. Bundandır ki aciz adam sebebi zuhur iktidar müsbete hiç yanaşmaz, menfice müteharrik daim tahripkar olur. Kuvvet hakka hizmetkar olmalı. Hikmetteki desatir hükümette nevamis, hakta olan kavanin, kuvvetteki kavaid birbiriyle olmazsa müstenid ve müstemit, cumhur nasta olmaz ne müsmir ve müessir. Şeriatta şair kalır mühmel muattal, umur nasta olmaz müstenid ve muhtemit. Bazen zıt zıddını tazammun eder. Zaman olur zıt zıddını saklarmış, lisan siyasette lafız mananın zıddıdır. Adalet külahını zulüm başına geçirmiş. Bu zamanı tam görmüş gibi bahseder. Hamiyet libasını hıyanet ucuz giymiş. Cihat hem gazaya bağ ismi takılmış. Esareti hayvani, istibdad-ı şeytani hürriyet nam verilmiş. Zıtlarda emsal olmuş suretlerde tebadül, isimlerde tekabül, makamlarda becayişi mekani. Menfaati esas tutan siyaset canavardır. Menfaat üzere çarkı kurulmuş olan siyaseti hazıra müfteristir canavar. Aç olan canavara karşı tahabbüp etsen merhametini değil iştihasını açar. Sonra döner geliyor tırnağının hem dişinin kirasını senden ister. Kuvvay-ı insaniye tahdit edilmediğinden cinayeti büyük olur. Hayvanın hilafına insandaki kuvvetler fıtri tahdit olmamış. Onda çıkan hayr-ı şer layetenahi gider. Onda olan hodgamlık, bundan çıkan hodbinlik, gurur, inat birleşse öyle günah oluyor ki beşer şimdiye kadar ona isim bulmamış. Bunda da bir işaret-i gaybiye var. Cehennemin lüzumuna delil olduğu gibi cezası da yalnız cehennem olabilir. Hem mesela bir adam tek yalancı sözü doğru göstermek için İslam'ın felaketini kalben arzu eder. Şu zaman da gösterdiği cehennem lüzumsuz olmaz, cennet ucuz değildir. Bazen hayır şerre vasıta olur. Havastaki meziyet filhakika sebeptir tevazu mahfiyete. Olmuş ma teessüf sebebi tahakküme, tekebbüre. Hem illet fakirlerdeki aczi, amilerdeki fakrı filhakika sebeptir ihsan ve merhamete. Lakin ma teessüf müncer olmuştur şimdi zillet ve esarete. Bir şeyde hasıl olan mahasin ve şerefse havas ve rüesaya o şey peşkeş edilir. O şeyden neşet eden seyyiat ve şer ise efrad ve hem avama taksim tevzi edilir. Aşiret-i galipte hasıl olan şerefse Hasan Ağa aperin, hasıl olan şer ise efrada olur nefrin, beşerde şerri hazin.
Gaye-i hayal olmazsa enaniyet kuvvetleşir. Bir gaye-i hayal olmazsa yahut nisyan basarsa ya tenasi edilse elbette zihinler enelere dönerler, etrafında gezerler. Enne kuvvetleşiyor, bazen sinirleniyor. Delinmez tanahnu olsun. Enesini sevenler başkaları sevmezler. Hayat ihtilal, mevt zekat, hayat ribadan çıkmış. Bir cümle ihtilalat, bütün herc fesadat, hem asıl hem madeni, rezail ve seyyiat, bütün fasil hasletler, muharrik ve menbaı iki kelimedir tek. Yahut iki kelamdır. Birincisi şudur ki, ben tok olsam başkaları acından ölse neme lazım? İkincisi rahatım için zahmet çek, sen çalış ben yiyeyim. Benden yemek senden yemekler. Birinci kelimede olan semmi katili hem kökünü kesecek, şafi deva olacak tek bir devası vardır. O da zekat-ı şer'i ki bir rükn-i İslam'dır. İkinci kelimede zakkum şecer münderiç, onun ırkını kesecek ribanın hürmetidir. Beşer salah isterse, hayatını severse zekatı vaz etmeli, ribayı kaldırmalı. Beşer hayatını isterse enva-ı ribayı öldürmeli. Tabakayı havastan tabakayı ve avama sıla-i rahm kopmuştur. Aşağıdan fırlıyor saday ihtilali ve veylay intikami kin ve haset enini. Yukarıdan iniyor zulüm ve tahkir ateşi, tekebbürün sıkleti, tahakküm sayıkası. Aşağıdan çıkmalı, tahabbüb ve itaat, hürmet ve hem imtisal. Fakat merhamet ve ihsan yukarıdan inmeli. Hem şefkat ve terbiye, beşer bunu isterse sarılmalı zekata, ribayı tard etmeli. Kur'an'ın adaleti bab-ı alemde durup ribaya der, yasaktır, hakkın yoktur denmeli. Dinlemedi bu emri, beşer yedi bir sille, müthişini yemeden bu emri dinlemeli. Kuvvetli bir işaret-i gaybiyedir. Evet, beşer dinlemedi, ikinci harbi umumi ile bu dehşetli silleyi de yedi. Beşer esirliği parçaladığı gibi ecirliği de parçalayacaktır. Bir rüyada demiştim, devletler milletlerin hafif muharebesi tabakat beşerin şedid olan harbine terk-i mevki ediyor. Zira beşer edvarda esirlik istemedi, kanıyla parçaladı. Şimdi ecir olmuştur, onun yükünü çeker, onu da parçalıyor. Beşerin başı ihtiyar, edvar hamsesi var. Vahşet ve bedeviyet, memlukiyet, esaret şimdi dahi ecirdir, başlamıştır, geçiyor. Gayrimeşru tarık zıddı maksuda gider. El-katilu la yerisu bir düstur azimdir. Gayrimeşru tarik ile bir maksada giden zat, galiben maksudunun zıddıyla görür mücazat. Avrupa muhabbeti gayrimeşru muhabbet, hem taklit ve hem ülfet. Akıbeti mükafat, mahbubun gaddaran adaveti cinayat. Fasık mahrum bulmaz ne lezzet ve ne necat.
Cebir ve itizalde birer dane-i hakikat bulunur. Ey talib-i hakikat! Maziye hem musibet, müstakbel ve masiyet ayrı görür şeriat. Maziye mesaibe nazar olur kadere, söz olur cebriye, müstakbel ve maasi nazar olur teklife. Söz olur itizale, itizal ile cebir şurada barışırlar. Şu batıl mezheplerde birer tane-i hakikat mevcut, münderiçtir. Mahsus mahalli vardır, batıl olan tamimdir. Acz ve ceza biçarelerin kârıdır. Ger istersen hayatı, çareleri bulunan şeyde acze yapışma. Ger istersen rahatı, çaresi bulunmayan şeyde ceza sarılma. Bazen küçük bir şey büyük bir iş yapar. Öyle şerait oluyor tahtında az bir hareke, sahibini çıkarıyor ta alay illiyin. Öyle halet oluyor ki küçük bir hareket kasibini indiriyor ta esfel-i safilin. Bazılara bir an bir senedir. Bazılara bir an bir senedir. Fıtratların bir kısmı birdenbire parlıyor. Bir kısmı tedricidir, şey'en şey'en kalkıyor. Tabiat-ı insani ikisine de benziyor. Şeraite bakıyor, ona göre değişir. Bazen tedrici gider, bazen dahi oluyor, barut gibi zulmani birdenbire fışkırıyor. Nurani bir nar olur, bazı olur bir nazar, fahmi elmas ediyor. Bazı olur bir temas, taşı iksir ediyor. Bir nazar peygamber birdenbire kalbeder. Bir bedevi cahil, bir arif-i münevver. Eğer mizan istersen, İslam'dan evvel Ömer, İslam'dan sonra Ömer. Birbiriyle kıyası bir çekirdek bir şecer. Def'atan verdi semer, o nazar Ahmedi, o himmeti peygamber. Ceziretül Arap'ta fahm olmuş fıtratları kalbetti elmaslara, birdenbire seraser. Barut gibi ahlakı parlattırdı, oldular birer nur-u münevver. Yalan bir lafzı kafirdir. Bir tane sıdk yakar milyonla yalanı. Bir tane hakikat yıkar kasr hayali. Sıdk büyük esastır bir cevher-i ziyali. Yeri verir sükuta eğer çıksa zararlı, yalana yer hiç yoktur. Çendan olsa faydalı. Her sözün doğru olsun, her hükmün hak olmalı. Lakin hakkın olamaz, her doğruyu söz etmek, bunu iyi bilmeli. Huz masafa dama keder, kendine düstur etmeli. Güzel gör hem güzel bak, ta güzel düşünmeli. Güzel bil hem güzel düşün, ta leziz hayatı bulmalı. Hayat içinde hayattır hüsnü zan da emeli. Suizanla yeistir saadet muharibi, hem de hayatın katili.